Yine şu gizemli top havuzumuzun içinden bir şeyler güzel bir şeyler çıkarmaya çalışacaklar şu top dışında. Şimdi hadi oyun başlıyor. İlk önce yastıktan. İh, şöyle bakalım. Aa, düşüyor. Aa, düştü. Hayır, düştü. Ne yapacağım ben? Her şey benim suçum. Ne yaptın yastık adam? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ee, neyse. Yeniden yapacağız şimdi. Evet, bunu düz çevirebildik. Hadi arkadaşlar işbirliği yapalım. Ama sen de artık neyse, hadi işbirliği yapmak iyidir. Eh, son birkaç tane daha kaldı. Eh, şunu, şunu alayım ve koyayım. Eh, şöyle şöyle. Eh. Sıra bende. Ben de birazcık toplayacağım. Ama benim elim sadece iki tane yetiyor. Benim ellerim küçük. <laughs> Ben de düştüm. Neyse. Şuraya koyulayım. Şimdi babaannemizden yardım isteyelim. Sonuncu topumuz. İçine koyacağımız bir şey. Aa, şurada iki tane daha varmış. İçine koyacağımız bir şey yok ama. Neyse hadi içine girip yüzelim. Ama bak abla ya, güneşlenmek çok güzel. Evet ama güneşlenmek çok güzel. Hadi gelin birazcık daha gidelim. Ben suyun altına gireceğim. Ay çıktım ya. Neyse ben de birazcık güneşleneceğim. Ben birazcık yatacağım. Ben de güneşleneceğim. Şöyle. Tek ben havuza kaldım. Birazcık oynama vakti geldi. Yardım edin, boğuluyorum. Sen nasıl oraya girdin? Bilmiyorum abla, işte girdim. Aferin Boncuk sana, aferin. Ya ama yanlışlıkla oldu. Ne yanlışlıklası? Bu bilerek bu oldu. Sen çok yaramazsın. Sana havuz mavuz yok. Ya ama ben güneşlenmek istemiyorum. Birazcık güneşlen. Tamam. Hemen ben yüzeceğim. Ben boğul, ben boğulmayacağım. Uhu, çok eğlenceli, çok eğlenceli.
Arkadaşlar eve gitme vaktimiz geldi. Tamam hadi gidelim. Arkadaşlar uyuma saatimiz geldi. İyi geceler. Yarın da ee, havuzda yüzeriz. Abone ve like atmayı unutmayın lütfen. Tamam hadi uyuyun. Uyuyun uyuyun. Tamam mı? Tamam mı? Uyuyoruz.